Değerli izleyicilerimiz, yeni bir macera, yeni bir programla daha birlikteyiz. Bu haftaki gezimizde, keşfimizde, maceramızda Kahramanmaraş ilimizdeyiz. En çok gittiğimiz bölge. Malum efendim ikametgahımıza yakın olduğu için ve doğası da hakikaten çok güzel. Her gitmemizde yeni bir yerler keşfediyoruz. Kahramanmaraş ilimiz Göksun ilçesine yaklaşık 20 kilometre mesafede bulunan Kırdağı'na gideceğiz efendim. 2700 metre rakım var ama biz tepeye, zirveye çıkmayacağız. Çünkü biraz beride orman içindeydik gördüğünüz gibi. O dağda orman yoktur. Eteklerine kadar gideceğiz Kırdağ'ın. Biraz topraktan, çimenden, böyle orman içinden, patikadan yürüyeceğiz orman yolundan. Sonrasında kar tepelemek için Kırdağ'ın eteklerine çıkabildiğimiz kadar efendim çıkacağız. Ve bu yol üzerinde, parkur üzerinde sizlerle güzel anlar, güzel keyifli dakikalar yaşamaya çalışacağız. Güzel manzaralar, farklı şeyler görürsek de bunları hep birlikte keşfedeceğiz, göreceğiz. Sizlere de yansıtacağız, göstereceğiz inşallah. Hadi Bismillah deyip programımıza başlayalım. Ya Allah. Anlaşılmadı.
Seni göremedim de neredesin dedim.
En arkadayım. Video giriş çektim, geliyorum.
Anlaşıldı.
Şehirden çıkın, doğaya gelin.
Evet, İsmail abi sizi doğaya <laughs> çağırıyor.
Ormana gelin.
İsmail abinin sesine ve doğanın sesine gelin.
Dağa gelin.
Devam ediyor maceramız.
Kır Dağı'na doğru tırmanışımız, yürüyüşümüz devam ediyor orman yolundan. Yanında buraların piri, medar iftarı Yakup hocamız var. Sağ olsun her buraya gelişimizde kendisi bize rehberlik eder. Çünkü buraları karış karış bilir. Burayı bize bir anlatır mısın Yakup hocam? Bu bölgeyi.
Mustafa Bey'in iltifatları için öncelikle teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Söylediği gibi de Kır Dağı'na doğru hareket ediyoruz. Kazlak mevkiine, yaylanın olduğu yere ulaşmaya çalışacağız kısmet olursa.
Burası bir yayla bölgesi mi? Yaylacıların geldiği yer mi?
Evet, burası bir yayla bölgesi. Aynı zamanda bu insanların tapulu alanı. Her ne kadar ormanın içerisinde de olsa da adamların, yaylacıların tapulu alanlarıdır buralar.
Peki mevsimsel olarak şu anda Mart ayının ilk haftasındayız. Coğrafi olarak hava şartları burada şu anda normal mı?
Önceki zamanlarla kıyasladığımız zaman şu an normal bir hava şartları değil. Çünkü yazdan kalma bir hava gibi. Daha önceki yıllarda, 5-10 sene önceki yıllarda buralarda kardan yürümemiz imkansız haldeydi. En azından 1 metre kar olurdu. Kara bastığın zaman gömülebilirdin, donmuş olup üstünde yürüyebilirdin.
Şimdi yer yer kar var.
Şu anda kar yok denecek kadar az. Yazdan kalma bir hava. İnşallah ileride iklimsel olarak bir sıkıntı yaşamayız.
Evet. Teşekkür ettik Yakup hocamıza. Maceramız, yürüyüşümüz, keşfimiz devam ediyor efendim. Şu ağaca bak.
Aha bunlar da mantar olur işte.
Müthiş bir büyüklüğü var buradaki ağaçlar. Asırlık. En az 300-500 yıllık var değil mi Yakup hocam? Bu ağaç. Derenin içinde de vardı, az önce görüntüleri yansıttım.
Yukarıya doğru gidiyor. Haberin olsun.
Evet. Nerede Kırdağımız? Görünüyor mu buradan?
Görünüyor ya işte bura.
Orada etekleri değil mi? Kırdağın etekleri.
Böyle yukarıya doğru gidiyor.
Evet. Şöyle ön tarafa, ön kamerada yansıtayım.
Bak burada var.
Kırdağın etekleri böyle arkadan ağaçsız alana doğru, şu tarafa doğru.
Evet.
Onun arkasında kel bölge var. Ağaçsız. Rakım daha da yükseliyor. Değerli izleyicilerimiz, burada yalnız hemen su akıyor. Aşağıda da kayda almıştık suyu. Efendim onun başı, o pınarın başı, suyun gözü buraymış. Burada da daha önce yaylacıların çadırları varmış. Şimdi oraya küçük bir kulübe yapmışlar. Şimdi inşallah biz daha oraya hem suyun, pınarın gözü hem de kulübenin oralara gidip bir keşif yapacağız. Şöyle manzaramızı da size göstereyim. Şimdi bu güzel dağın başında küçük şirin yere doğru ilerleyelim inşallah.
Fatoş. Çok güzel, çok.
Kahramanmaraş, Göksun, KIRDAĞI yürüyüşümüz devam ediyor. Yaylalarda, otlaklarda, meralarda. Bakın burada güzel bir ağaç var. Ağacın ortasında bir çardak yapılmış. Yazın oturmaya, yatmaya, uyumaya muhteşem bir yer. Bakın. Çok güzel. Şurada da bir otlak var. Bakalım burada yaylacılar ne yapmışlar. Sanırım bir de pınar var burada. Pınar su oldu mu? Seviyorum nedense. Bir damla şöyle bir parmakla su aksa orada gerçekten hayat oluyor. İşte bak burada su var. Muhakkak su vardır ki böyle bir oturum alanı yapılmış olmuş burada. Bakalım nerede olur bu su. Evet. İşte orada bakın bir pınar var. Hayvanlar içinde hem ağıl yapılmış hem de orada hayvanların içeceği yerde bırakılmış. Şuralarda var mı diye bakacağım. Buradaki maceramız devam ediyor. Güzel bir manzara yakaladım buradan böyle. Bu yaylayı ve hayvanların merasını tepeden görüntüledim bu küçüklüğün arasından. Arkadaşlarımızla yukarıda biraz vakit geçiyoruz burada, fotoğraf falan. Yürüyüşümüze devam ediyoruz. Yukarıya doğru tırmanacağız inşallah.
Değerli izleyicilerimiz, muhteşem bir manzara, muhteşem bir ortam var burada. Görüyorsunuz ağacın ortasına güzel bir baraka, dinlenme, uyuma, gözetleme, artık ne derseniz. Az önceki görüntüleri izlediğiniz yeri şu anda tam tepeden görüyorum buradan. Vadiye hakim bir yer, ağıllara, çeşmeye. İki vadinin ortasında, yolun kenarında. Dinlenmek için efendim yazın burası. Uyumak için muhteşem bir yer, yerden yüksekte ve ağacın ortasında. Yani en lüks otelden daha iyi olur kanaatindeyim benim için. Devam ediyor maceramız. Maceramız, yolculuğumuz devam ediyor ama bir hayli yorulduk. Biraz zirveye tırmanalım dedik. Zirve de çok dik olduğu için bizi hemen nefes nefese bıraktı. Çoktan beri de en az 1,5 aydan beri de böyle dağa tırmanmıyoruz. Güzel bir manzara var burada. Görüyorsunuz ağacı. Belki 500 yıllık rahat vardır. Görüyorsunuz köklerini. Bir tarih, asırlar neler görmüş bu dağlarda, neler geçirmiş kim bilir. Zaten insandan, araçtan uzak bir bölge. Araçla gelmek bile biraz zor. Gördüğünüz yayan geliyoruz. Hele kışın hiç ulaşılmaz. Yeni yeni teknolojiyle buralara yollar açılıyor kepçelerle. Bizim gibi böyle dağcılar, yaylacılar falan geliyor. İşte bu ağaç bizden yüzyıllar öncesinden nelere şahit olmuştur kim bilir. Değerli izleyicilerimiz, zirveye yaklaştık. Yani buranın zirvesine yaklaştık. Küçük bir zirve. Şu az önce görüntü almıştım size, orayı göstereyim şöyle.
Evet. Tam da vadinin şu kurumuş ağaç hizasına bakarsanız alt tarafta şuralarda, evet oralar. Az önce oradaydık. Buradan manzara daha güzel görünüyor. Çok hoş görüyorsunuz. Müthiş bir manzara var burada. Daha zirveye çıkamadık ama çok toprak gevşemiş kardan dolayı ıslak ve taşlar çok feci bir şekilde kayıyor. Yuvarlanma riski çok yüksek. Demin arkadaşımız ufak bir sakatlık geçirdi. Kalabalığız. Yaklaşık 30 kişiyiz. Onun için fazla risk almadan dağın eteğinden tekrar orman yoluna ineceğiz inşallah.
Tabii gel şu orta ağacın yanında yapacağım.
Abi size yakınız. Bizde kaybolan yok. Arkada biz varız.
Anlaşıldı, tamam.
Maşallah. Sübhanallah. Fatoş nazar değmez inşallah. <clears throat> Ama giderken
Bunun da yukarısı dik. Yukarısı daha dik.
Nasıl dersen patron sensin.
Fazla olur. Önde bir tane ayağından düşer taş parçası arkadaki yaralayabilir.
Onun üzerinden
Bayrak
Dönüş yolundayız. Yine geldik o barakaların olduğu yere. Baharın başı olduğu için Mart ayının ilk haftası. Daha buralara davarcılar, hayvancılar gelmemiş efendim. Şimdi bir de burayı karşıdan çekmiştik. Şimdi şurada pınar var. Oraya inip o pınarda, oralarda bir sizler için bakalım neler varmış. Hadi buyurun. Değerli izleyicilerimiz, sizler için bakın da arkadaşlarım oradalar. Ben buraya indim. Sırf bu pınarı görüntülemek için. Bir hayli yosun tutmuş. O da ayrı bir görüntü olmuş. Ama su halen akıyor. Şöyle bir tadına bakayım mı? Bismillah. Tadı muhteşem ama buz gibi. Anlaşılan karın soğuk suları, kar erimiş. Bir hayli soğuk su. Çok soğuk. Ancak yudum yudum içersiniz. Şimdi arkadaşlarıma yetişeyim. Hadi yallah.
Bir hayli yorulduk. Ana kampa geldik. Buraya otobüs gelmez, çamur ve kar var. Şimdi burada ateş yakıp ihtiyaçlarımızı gidereceğiz, dinleneceğiz, öğle yemeğimizi yiyeceğiz. Sonra bu dağın arkasına ya şu geldiğimiz yoldan gideceğiz. Dolanıp otobüse ya da şuradan aşacağız. Yani farklı bir rotadan şuradan geldik, buradan gitmeyelim dedik. Ama kamp alanımızı, dinlenme ihtiyaçlarımızı burasını seçtik. Çünkü suyun gözü, pınarın gözü burada. Burada ateş var. Ateş yakıp çay içeceğiz, yemek yiyeceğiz. İhtiyaçlarımızı giderip inşallah aracı otobüse gideceğiz. Kazasız belasız. Değerli izleyicilerimiz, yemeğimizi yedik, ihtiyaçlarımızı giderdik. Farklı bir rotadan aracımıza doğru, otobüse doğru gidiyoruz. Artık yavaş yavaş maceramızın sonuna doğru geliyoruz efendim. Bir başka dere eşliğinde yokuş aşağı bir şekilde. Önce yokuş çıktık, sonra yokuş aşağı bir şekilde. Bakın suyun sesini duyuyorsunuz. Burada arazöz yolu. Traktör ya da arazözler, orman araçları gider buradan. Başka da gitmez. Maşallah ağaçları görüyorsunuz. Kocaman kocaman asırlık ağaçlar var burada. Bakın mesela şunu göstereyim sizlere. Kökünü görüyorsunuz. Kocaman. Bu ve buna benzer daha da büyükleri bu bölgede bir hayli çok bakir bir bölge. Bu manzaraya bakın. Her zamankinden daha az bir kar var burada. Bakalım yazın nasıl geçecek burada. Normalde bu gittiğimiz yollar Haziran ayında kapalı oluyormuş. Traktör yoluna falan. Yayan gitmek zaten mümkün değil. Ama şu anda Mart ayının ilk haftasındayız. Görüyorsunuz kar bile parça parça bir kar var burada. Göksun'da. Kolutaş köyüne yakın bir yer burası. Oraya bağlı. Böyle efendim aracımıza ilerliyoruz inşallah. Değerli izleyicilerimiz, bir maceramızın, bir programımızın daha sonuna geldik. Bekir abi ve Yakup hocamla birlikte. Bekir abi nasıl geçti?
Çok güzel bir etkinlikti. Özellikle Göksun'umuzun değişik bir rotasına gitmiş olduk. Bu vesileyle hem Cennet Deresi dediğimiz bölgeyi hem de Kırdağı dediğimiz bölgeyi gezerek ve hatta orada
Evet.
Var ya.
çiçeklerinin ve Navruz'un açtığını çiçekleriyle birlikte görmüş olduk, paylaşmış olduk. İnşallah güzel bir etkinlikte tekrar buluşmak üzere diyoruz.
Evet. Teşekkür ettik Bekir abiye.
Yakup Hoca gel.
Evet. Ya
Çiçeklerin aklı bir anda niye benim böyle şeyime durdu da gelmedi o?
programımızı, maceramızı sona erdiriyoruz. İki kelime söylemek isterseniz.
Umarım tüm arkadaşlar memnun kalmıştır. Parkurumuzu çok şükür sıkıntısız bir şekilde bitirmiş bulunmaktayız.
Parkur çok güzeldi. Çok teşekkür ederiz.
Parkur çok güzeldi. Umarım bir başka etkinlikte görüşmek ümidiyle.
Allah'a ısmarladık.